Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden bir tane daha dalga geliyor. Şu an pijamaskelilerle birlikte denizdeyiz. Dalga geliyor, kaçın. Kaç baykuş kız. Aa, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Ayağım sıkıştı. Olamaz, dalga çok yakına geldi. Birazdan boğulacaksın. Seni kurtaracağım baykuş kız. Aa, aa. Kuma saplandı ayağım, çıkmıyor. Olamaz, ne yapacağım, ne yapacağım? Kertenkele çocuktan yardım mı alsam? Ama çok geç olur. O zamana kadar dalga gelir. Çok yakında dalga. Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir fikrim yok. Dalga geliyor. Aa! Dalga da gelmiyor. Dalga oldukça yaklaşıyor arkadaşlar. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Seni kurtaracağım. Aa! Oh be, sonunda kurtardım seni baykuş kız. Hadi ayağını temizle, git suya gir. Suya sokup ayağınızı temizleyeceğim şimdi sizin. Geliyor dalga, geliyor. Çok hızlı geliyor. Olamaz. Allah. <laughs> Islandık, ıslandık. Şimdi sizi kuma gömeceğim. Kuma gömdüm sizi. <laughs> Kedi çocukla baykuş kızı kuma gömdüm. <laughs> Şimdi buraya çukur açacağım ve suyla dolacak bu çukur. Evet, oldukça eğlenceli gözüküyor. Bu tarafına da açacağım. Olamaz, dalga geliyor. Bu çukurlar şimdi suyla dolacak. Dalga geliyor. Ve çukurumuz suyla doldu. Olamaz, boğuluyorum. Çıkarın beni. <laughs> Temizlendim. Birazcık daha temizleneyim. Olamaz, kocaman bir dalga geliyor. Hemen gitmeliyiz buradan. Koş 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 koş. Tamam. Kedi çocuk kurtuldu. Baykuş kız. Baykuş kız boğuluyor. Baykuş kız, seni kurtaracağız. Seni kurtardık baykuş kız. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.